Merhabalar. Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar. Birazdan da sahur olacak. Hayırlı sahurlar diliyorum herkese. Değerli dostlarım, bu günkü videomu e, Gavakçalılarına çekiyorum. Gavakçalılar izlesinler, Gavakçalılar paylaşsınlar bu videomu. Çünkü Gavakçalılara bir mesajım var. Ara ara bu tarz video çekiyorum. E, çünkü başka türlü sesimizi nasıl duyuracağız? Gavakçalılar sesini nasıl duyuracaklar? Gavakçalıların sesi olmak istiyorum. Gavakçalıları, değerli dostlarım, nereden aklıma geldi? Şöyle arada ara benim İstanbul'dan işte değişik yerlerden soruyorlar. Gavakçalı ne haber? Oğlum bu Gavakçalı ne diyorlar? İşte bir şekilde bayağı bir reklam oldu kaç zamandır yani. Gavakçalı olmak diyorum. E, herkese nasip olmaz. Gavakçalı da doğulur. Gavakçalı sonra olmaz diyorum. Bazen espriler yapıyorum. Hatta bugün bir arkadaş sordu, dedi ki Yalçın dedi, Gavakçalı'da ne var dedi. Ben dedim ki Gavakçalıların hepsi dedim aşçıdır, üst düzey yöneticilerdir dedim. Sonra dedim çok karateci var dedim, çok boksör var dedim. İşimiz espri olsun yani. Değerli dostlarım, ama benim şöyle bir e, şikayetim var. Şikayetim şu. Gavakçalılar birlik, beraberlik, e, birlik ve beraberlik olmalı. Herkes diyor ki Gavakçalılarsa birlik beraberliktir, güçlüdür, kuvvetlidir diyorlar. Ama işin içine geldiğin zaman o kadar mı? Düşünmek lazım. Ee, ben de şöyle diyorum. Gavakçalılar zaman zaman kurban kesmeli. Birlik beraberliğini, bu misyonu e, bazı e, arkadaşlarımız bu misyonu üstlenmeli. Gavakçalılar birlik beraberlik olmalı. Neden olmalı? Durduk yere buna ne gerek var diyebilirsiniz. Neden gerek var? Var. Çünkü Gavakçalılar birlik beraber olursa daha iyi olur. Muğla'la birlik beraberlik olsun. Ege'liyle bir, yani burada ayrım yok aslında. Birlik beraberlik her zaman iyidir. Yani şimdi oldu ya, hastaneye gittin. Kana ihtiyacın var. Paraya ihtiyacın var. Pula ihtiyacın var. Bir çocuğun, bir torunun birisi o bu askere gitti. Ee, ona kıyamıyorsun. E, bir tanıdık arıyorsun. İşte böyle bir derneğin olursa, bir birlik beraberliğin olursa bunu hemen çözersin. Yani ilkokulda bizi şunu öğretti arkadaşlar. Dediler ki bir tane kalemi şöyle da, hocamızı tak diye kırdı. İkisini kırmaya çalıştı. on tane birleştirdi. Bak kırılmıyor dedi. O zamanlar değnekle yapmıştık biz yıllar önce. Ondan sonracığım yani birlik, birlik beraberlik her zaman e, güç kuvvet getirir arkadaşlar. Derneği iki bin on üçte İstanbul'a ilk geldiğim zamanları toplantı yaptık.
Yapalım dedik ama hiç kimse arkamızda durmadı. Herkes diyor ki ya Yalçın diyor işte başkanım. E, benim başkanlığa falan ihtiyacım yok arkadaşlar, sağ olun, Allah razı olsun sizden. Başkanlığa falan ihtiyacım yok. Biz hayatımız boyunca on dört yaşından beri şey yapıyoruz. Eee, on dört yaşından beri çalışıyoruz. Bir yerden birisi bize başkanlık veya bir e, dernek başkanı olalım da havamız olsun, buna ihtiyacımız yok. Biz dernek başkanı olursak, ben dernek başkanı olursam yani katkıda bulunurum. Derim ki al şu on bini, elli bini, yüz bini, derneğimize bir katkı olsun derim. Burada e, Kavakçalilar, Allah razı olsun, bayağı zengin Kavakçalilar var. Erdal var, Ali Böcek var, o var, bu var. Bir sürü dostumuz, arkadaşımız, durumları iyi. Bunlar ne yapar? Derneğe katkıda bulunurlar. Birisi arsa verir, birisi arı verir, birisi bir şey verir. Ne olur? Derneğimiz güçlü olur. Bir gencimiz işe ihtiyacı olur. Gidip bekçilik yapmaz. Ona iş kurarız. Birisi gidip e, onu yapmaz. E, deriz ki al kardeşim şu, herkes biner lira versin deriz. yüz kişi yüz bin lira olur. İkişer bin lira iki yüz olur. Beşer bin lira herkes verse beş yüz olur. Bir tane traktör alırsın, başka bir şey alırsın, bir şey alırsın. Arkadaşımın işi görülür. Bir akrabamızın, bir dostumuzun, bir komşumuzun işi görülür. Dernek, birlik, beraberlik her zaman güç ve kudret getirir. Güç, kudret getirir arkadaşlar. Bu şimdi biz küçükken e, bin dokuz yüz yetmişlerde, seksenlerde, yetmiş beşlerde Kavakçalı'ndan, Turgut'tan, işte o taraftan gelen herkes bize direkt bize gelirlerdi. Bizim iki odalı evimiz vardı. Direkt hiç sizde kalabilir miyiz, edebilir miyiz, öyle mi, böyle mi sorulmazdı. Direkt bizde kalırlardı. Biz de Kavakçalı'na gittiğimizde sormazdık. Bir yerde kalırdık. Biz dostluk, arkadaşlık, komşuluk, yakın dostluğumuz vardı. E, fakirlik vardı, fukaralık vardı, yokluk vardı. Bizim ne de hangi ara biz çok zengin olduk da herkes kendine e, ve havalara giriyor. Havalara girmeyelim arkadaşlar. Hep beraber birlik beraberlik olalım. E, Kavakçalilar Derneği kuralım. Festivaller yapalım. Kafeler açalım. Restoranlar açalım. Yani Kavakçalı'nda orada burada birlik olalım. Beraberlik olalım. Bu, bun, <coughs> bunda kaybeden olmaz. Birlik beraberlik olur. Çocuklarımız, gençlerimiz e, futbol sahası olur. O olur. Mesela orada Kavakçalı'nda bir ilkokul var. Bir ilkokul öğretmeni var. Ayşe Hanım var. E, ne güzel bak, öğrencilerimizi bilinçlendiriyorlar, çalıştırıyorlar, etkinlikler yapıyor, o yapıyor. Her canlı, her insan güzelliklere, saygıya, sevgiye ihtiyacı var arkadaşlar. Her canlının, her Kavakçalı'nın, her herkesin bir saygıya e, ihtiyacı var. Bu saygı da zeki olmaktan geçer. Birlik, beraberlik olmaktan geçer. Kişisel gelişimle ge- geçer. Yani Biz oturup bekleyemeyiz. Birlik beraberlik olmamız lazım ve derneğimizi kurmamız lazım. Sonra durumu iyi olanlar buna katkıda bulunsunlar. Bal versinler, susam versinler, o versinler, bu versinler. Ama Kavakçalilar Derneği Kavakçalı'da yaşayan birisi olsun. Ondan sonra bizler destek verelim. Ondan sonracığım birlik beraberlik olalım diyorum. Ee, Bilal muhtarımıza e, mütemadiyen söyledik. Dedik ki muhtarım, ilk seçildi, ilk sorduğum şey şu. Muhtarım dedim, şu muhtar, e, derneği kuralım. İşte muhtarım işte e, kuruyoruz. Bu, bu hafta kuruyoruz, öbür hafta kuruyoruz dedi. Hep kuruyoruz dedi ama bir türlü kurulmadı. Değerli Kavakçalilar, gün bugün. Hemen şimdi derneğimizi kurmamız lazım. Kurun arkadaşlar. Yarın ben öldükten sonra deriz ki bu adam burayı kurdurmuştu dersiniz. Bir elham üç kulhuvallah okursunuz. Allah razı olsun dersiniz. Ondan sonra e, yarın bir gün birimiz içimizden birisi hastaneye düşer. Ben geçen düştüm on beş günde e, Paşaoğlu'nun Soner geldi. üç beş dostumuz daha geldi. Başka da kimse gelmedi. Ölüp gitsek orada kimsenin haberi olmayacak. Ama işte böyle bir dernek olsa dernekte der ki adam Yalçın der, o der, Ahmet der, Mehmet der, Hasan der. Hasan hastanedeymiş der. Böyle bir moral motivasyon, moral motivasyon için ziyaret edilir. Sonra e, kana ihtiyacı olur, paraya ihtiyacı olur, bir şeye ihtiyacı olur. Hep, hep beraber arkadaşlar destek olalım birbirimize deriz. Denir. E, destek olunur. Niye böyle bir şey yapmıyoruz biz arkadaşlar? Niye çaresizlik içindeyiz? Niye çare? Yani bunlar için niye hazırlık yapmıyoruz? Hep son anda aklımıza geliyor. Yani hep böyle bir yokluk. Yokluk yok arkadaşlar. Çalışmamız lazım. Zinde olmamız lazım. Güçlü olmamız lazım. Kudretli olmamız lazım. Paralı olmamız lazım. Birlik, beraberlik içinde olmamız lazım. Adım tembel olmamamız lazım. Biz tembel olmamamız lazım. Çocuklarımız tembel olmaması lazım. Torunlarımız tembel. Yeni nesiller e, güçlü, kudretli, e, varlıklı, zengin, e, bilinçli, maneviyatı güçlü olmalı, olmalı, olmaları lazım. Olmaları lazım. Yani bir Kavakçallı, bir Turgutlu, bir Alacıklı, bir Oyrulu, bir Karabörtlenli, Portakallıklı, Elmalı, neyse bizim yöremizin ise o yöreli bu Muğlalılar. Yani biz her zaman güçlü, kudretli ve e, maneviyatı güçlü insanlar olmamız lazım. Birlik, beraberlik. Birimize bir, bir şey olduğu zaman bir hastaneye gittik, oraya gittik, buraya gittik, şöyle oldu, askere gittik, geri geldik. Ondan sonra düğün oldu, şey oldu, düğün oldu, nişan oldu, sünnet oldu, bir şey oldu. Birlik, beraberlik olmamız lazım arkadaşlar. Yani bizden yaş geçiyor. Biz altmış yaşına geliyoruz arkadaşlar. Yani ama yine de pes etmememiz lazım. Hep beraber el ele vermemiz lazım. Öne ayak olmamız lazım. Kavakçalilar Derneği'ni kurmamız lazım. Arkadaşlar herkes burada yüz kişi var şimdi. ellişer bin lira verse çok büyük para yapar. Beşer bin lira verse yine iyi para yapar. Burada iş yapan arkadaşlarımız hepsi katkıda bulunur. Derneğimize bir şeyler katarız. Ben bin bir şey alırım.
Feyzullah bir şey alır. Ali Böcek bir şey alır. Erdal bir şey alır. Karaböğürtlen'den bir dostumuz bir şey alır. Öbür taraftan başka birisi bir şey alır. Yani herkes bir katkıda bulunur. Herkes. Bir muhtar bir şeyde olur. Kardeşleri Bilal Azar öbür bir rol alır. Öteki alır. Ya burada şu anda Kavakçaların yüzde doksanı artık varlıklı. Ama bu varlıktan insanlar başkaları da faydalanması lazım. Başkalarının çocukları faydalanması lazım. Bilinçlenmesi lazım. Maneviyat yüklenmesi lazım. Kur'an kursu açabiliriz. Camilerimizi iyileştirebiliriz. Yolları iyileştirebiliriz. Sohbet yapabiliriz. Yani her şeyi yapmalıyız arkadaşlar. Sizden ricamız değerli dostlarım, bu gücümüzü bilelim. Kontrolsüz güç güç değil.